Muhammer Varol, Konya üzerinden Balkanlara Osmanlı döneminde göç eden bir ailenin çocuğu. Osmanlı'nın çöküşünden sonra Türkiye'ye göç eden Varol ailesi Tekirdağ iline yerleşir. Tekirdağ ilinin Çorlu ilçesine bağlı Şapas köyünde bin dokuz yüz altmış dört yılında dünyaya gelen Muhammer Varol, eğitimini Çorlu'da tamamlayarak askerliğini jandarma çavuşu olarak yaptı.
Geliyor, M H P geliyor, iktidara.
Emel Hanım'la evlenerek bin dokuz yüz seksen altı yılında İstanbul Gazi Osman Paşa Sultan Çiftliği'ne yerleşen Muhammer Varol, halen Sultangazi'de oturmakta. Evli ve iki çocuk babası ve bir torun sahibi olan Varol, aile geçimini sağlamak için serbest meslek olarak çeşitli dallarda çalıştı. Daha sonra ağır vasıta şoförlüğü yaparken birçok inşaatlara inşaat malzemesi taşıyıp kendi indirip kendi bindirdi.
Türk milleti, Türk oğlunun Türk
Daha sonra bir kamu kuruluşu olan İSKİ'de görev yaptı. Ticari hayatına da ek iş olarak bu işlerle çalışırken ikinci bir gelir amacıyla da eşiyle birlikte çalışmaya başladı. bin dokuz yüz doksan iki yılında Varol İnşaat isimli inşaat firmasını kurarak müteahhitlik hizmeti vermeye başlayan Varol, Türkiye ve yurt dışında inşaat çalışmalarına devam ediyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sultangazi Belediye Başkan adayı Muhammer Varol, ailesine ve çevresine bağlı olan bir kişi olarak bilinir.
Sultangazi Belediye Başkan adayımız müteahhit Muammer Varol. Şile Belediye Başkan adayımız sigortacı Hüseyin Kırcali.
Müjde sana Türk milleti, Türk oğlunun Türk devleti kalplerinde.
Milliyet üç hilalle Türkiye, Sultangazi, Muammer Başkan'la var olacak. Muammer Varol. Var olun, var olun, yolunuz açık olsun. Sizleri belediye Başkanımızla baş başa bırakıyorum.
Lider Devlet Bahçeli, lider ülke Türkiye, Partimiz M H P, ünlüyoruz M H P, lider Devlet Bahçeli, lider ülke Türkiye.
İl başkanlarım, ocak başkanlarım, kadın kollarımızın değerli mensupları, basınımızın güzide mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Mazisi kahramanlıklarla dolu, şehitlerin otağı, yüce milletimizin göz bebeği, Milliyetçi Hareket Parti'den belediye başkan adayı olmanın onurunu ve gururunu yaşıyorum. Bana bu imkanı veren Milliyetçi Hareket Partisi'nin bütün yetkililerine, emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Bana verilen sorumluluğun bilincinde olduğumu, gece demeden, gündüz demeden çalışarak Sultangazi'nin her bir mahallesinin her bir insanına ulaşarak üç hilalli bayrağı Sultangazi semalarında dalgalandıracağım. Bu yeni ilçenin belediye başkanı olma ünvanını Allah bana nasip ederse Milliyetçi Hareket Partisi camiasına haklı olan gurur ve gururu tattıracağıma söz veriyorum. Bu istikamette Sultangazi ilçesinin helal rızıklar ile beslenmiş, ihmal edilmiş, hesaba katılmamış ama şeref ve onurundan ödün vermemiş insanlarına güveniyorum. Saygıdeğer Sultangazi hemşerilerim, otuz Mart sabahında belediye başkanı olacağıma inancım tamdır. Bu ilçede yaşıyor, bu ilçenin ekmeğini kazanıyorum, bu ilçede her mahalleyi karış karış ben biliyorum. İlçemizin ve insanlarımızın sıkıntılarını da bir bir tespit ettim. Saygıdeğer davetliler, Sultangazi Türkiye'nin her tarafından gelip helalinden ekmek kavgası veren insanımızın ikamet ettiği adeta küçük bir Türkiye'dir.
Bu güzel insanlarla el ele, gönül gönüle vererek aralarında hiçbir ayrım gözetmeden Sultangazi İstanbul'un cazibe merkezi yapacağız. Sultangazi'de çarpık kentleşmeye son vererek modern şehircilik can alıcı imkanlarını ilçemde sunacağım. Sultangazi'yi arsası, evi, apartmanı ve iş yeri değer kazanmış turizm ve eğitim kurumları yatırım alanı olarak seçtiği İstanbul'un en seçkin ilçesi yapacağız. otuz Mart sabahı Milliyetçi Hareket'in kazandığı Sultangazi halkının çelikten bir yumruk gibi kenetlendiği, sevgi ve muhabbet ile kaynaştığı rahmet günü, bereket günü, bayram günü olacaktır. otuz Mart sabahı Muammer Varol olarak, belediye başkanınız olarak, bu ilçenin hizmetkarı olarak hepinizi bayram şölenine bekliyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Devleti kalplerinde, ülküsüyle, dillerinde, türküsüyle, öz yurduna sahipleri geliyor, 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 M H P geliyor, iktidara geliyor.
Sayın Milletvekilim, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Başkanım ve il yöneticilerim, Sayın İlçe Başkan ve yöneticileri, Sayın Ülkü Ocakları, Başkanları, basınımızın güzide mensupları, saygıdeğer beyler ve hanımefendiler, hepinizi en derin duygularımla selamlıyorum.
üç Mayıs Türkçüler Bayramı bin dokuz yüz kırk dört yılından beri kutlanan bir bayramımızdır. Biz Türk Ocakları olarak üç seneden beri Türk Türkçülük Bayramı'nı çeşitli vesilelerle kutlayarak ilk önce piknik şeklinde kutlamıştık. Şu anda yürüyüş ve mehter eşliğinde bir müzik şenliği şeklinde kutluyoruz.
Bu yıl ilk defa mı yürüyüş yapılıyor?
Evet, bu sene ilk defa bir yürüyüş ile olarak düzenledik. Bundan sonra inşallah gerek piknikle olarak gerekse mehter eşliğinde yürüyüş şeklinde her sene geleneksel olarak bu üç Mayıs'ı kutlamaya devam edeceğiz bundan sonra da.
Ne gibi mesajlarınız olacak Türkçülük olarak?
üç Mayıs Türkçülüğün ve Turancılığın yargılandığı ve sonunda beraat ederek bir zafer bayramı olarak Türk milletine armağan edilmiş bir bayramdır. Bundan
Bugün Türkiye'de, bugün Türkiye'de ve Türk devletlerinde kutlanıyor bu komple.
evet, yavaş yavaş bu bir dalga dalga Türk devletlerine de sirayet etmekte ve yayılmakta. Orada da Türk milliyetçileri üç Mayıs'ı Türkçüler Bayramı olarak kutlamaya devam edecektir bundan sonra da. üç Mayıs Türkçüler Bayramı'nda bundan sonra iş adamımız Muammer Varol tarafından mehter eşliğinde her sene kutlanarak devam edeceğini bildirir. Çorlu halkını bu üç Mayıs'ı kutlamaya devam e, davet ederiz.
Zaten bugün Çorlu halkının ilgisi büyük.
Evet, hepsine buradan teşekkür ediyoruz. Çorlu halkı bu duyarlılığından dolayı hepsi var olsun, sağ olsun diyoruz.
Efendim sizler de İstanbul'dan geldiniz. Sizlerin de görüşlerini alalım.
Her ne kadar İstanbul'a gelmiş olsam da ben Tekirdağ Çorluyum. Burada büyüyen bir kardeşinizim. Şimdiden sonra ilk defa böyle bir eşlikte e, Mehteran takımıyla beraberinde bir şenlik düzenleniyor. Bunun da arkadaşlarımı bu olayda yalnız bırakmamak için bir Çorlu olarak bunun sponsorunu da üstlendim bu arada. Şimdiden sonra buradan Çorlu halkına söz veriyorum. Her yıl üç Mayıs'ta Türk Bayramı'nda yine ben burada Allah ömür verdiği sürece, sağ olduğum sürece olup bunun sponsoru üstleneceğime söz veriyorum arkadaşlarıma. Böyle bir dizayn yaptıkları için de kendilerine çok teşekkür ediyorum. Onlardan Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
İstanbul, Çorlu ve Bulgaristan'daki konut yapım, emlak ve gayrimenkul alım-satım işlemleri uygun fiyat ve seçeneklerle Varol İnşaat'ta. Varol İnşaat Sultangazi'de tramvay duraklarına bir dakikalık yürüme mesafesinde bulunan, kaliteden ödün vermeyen, iskanlı, banka kredilerine uygun anahtar teslimi projelerini sizlerin beğenisine sunmaktadır. Varol İnşaat kurumsal kimliği ve güvencesiyle siz değerli müşterilerimize huzur ve güven dolu bir yaşam sunmak için bin dokuz yüz doksan yılından bu yana Sultangazi'de. Adres: Cebeci Mahallesi, Atatürk Bulvarı, No yirmi bir, Sultangazi, İstanbul. Merkez telefon sıfır iki yüz on iki altı yüz on dokuz elli dört altmış beş, sıfır iki yüz on iki altı yüz altmış sekiz otuz beş otuz.
Havalandırma koşulları, şunları bunları ortak diye nitelendirebileceğin ne varsa onların hepsini düşüyorsun. Tamam. Ondan sonra Cuma Ortak alanları da merdiven boşluğu. Hepsini bir şey yaparsın. Mesela
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, sümme ve sümme elhamdülillah. Elhamdülillahillezî yad'amena ve sekâna ve eşba'na ve ervâna ve kefâna ve âvâna min gayri havli ve lâ kuvvetin minna ve kem mimmen lâ kâfiye lehu ve lâ me'vâ. Allahümme ecirnâ minen nâr ve ihfaznâ an şururul eşrar ve elhiknâ bi'ibâdikel ebrar bicahin nebiyyil muhtar indeke ve lil ahyar. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'meh ve devamel afiye ve husnel hatime kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhları için ve bilhassa Muharrem ayımızın kabul ve makbul olabilmesi için bu ziyafetleri hazırlayan, getiren, götüren yiyenlerden Allah razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.
Hocam ağzına sağlık.
Muammer abi Allah kabul etsin abi.
Sağ olasın, ağzına sağlık hocam. Teşekkür ederim.
Kim dağıtacak? Kim dağıtacak? Kim dağıtacak? Burayı. Dursun sen buraya geç, sen buraya geç. Sen kim ya bunlar söke ben dağıtayım.
Hemen bunu Hıdır Elmas abime götürün bakayım onu.
Buna koy, buna koy hepsine.
Hıdır Elmas abime şuna şey koyun.
Yani şundan bak, aha buna koy.
Sağdan vermeyi başlayın. Sağdan başlayın öyle. Hadi dağıtın bakayım. Gelin. Allah bu yılda nasip etti. E, aşure ayını görmeyi nasip etti. Her seneki gibi geleneksel hale getirmiş olduğumuz aşure programımızda e, bütün arkadaşlarımızı ağırlıyoruz. Allah yine nasip eder inşallah seneye hep beraber olmayı diliyoruz. E, Sultangazi halkına da göstermiş olduğu ilgiden dolayı teşekkür ediyoruz. Rumeli televizyonumuzu, tek Rumeli televizyonumuz da, tek Rumeli televizyonumuz da bizleri yalnız bırakmadığı için bu programlarımızda kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Sultangazi halkına ve Türkiye, Türk Müslümanlarına aşure ayının kutlu olmasını diliyorum. Allah tekrar nasip etsin. Allah'a emanet olun.
Muammer Varol Bey'in öncülüğünde yıllardır devam eden bu geleneksel hem mehteran yürüyüşü hem aşure dağıtımı ile ilgili etkinlik dolayısıyla buradayız.
Televizyonumuzun, Tek Rumeli televizyonumuzun gösterdiği bu ilgiyi de en az milletimizin, halkımızın, bu yöre vatandaşının gösterdiği ilgiyi kadar önemsiyoruz. Çünkü burada hangi güzellik yapılırsa yapılsın, bunun kamuoyuyla paylaşılması lazım. Kamuoyuyla paylaşmaya vesile olan siz yetkilileri kutluyorum. Bu faaliyetin banisi olan, başlangıççısı olan, devam, devam ettiricisi olan Muammer Varol Bey'e de gönlümüz istiyor ki bunu sadece Merkez Camii'nde değil, en az beş camide yapacak duruma inşallah önümüzdeki yıllarda gelir. Çorlu'da yapacak duruma gelir. Memle Baba Ocağı olan Tekirdağ'da yapacak olan duruma gelir. İnşallah hayırlısı olacak. Bu güzelliğe vesile olan herkesi kutluyorum. Yayan herkesi kutluyorum.
Oradan bir tepsi daha indirin aşağı be.
Bir tane yeter. Bir tane yeter. Çok teşekkür ederim.
Kaşık masanın üstünde var.
Şöyle buyurun.
Ben bu haberi nasıl açacağım? Ya haberi nasıl açacağım?
Bak aşuremiz güzel oluyor.
Elinize sağlık.
Aşçılarım.
Ellerinize sağlık.
Aşçılarımı da çek.
Aşçılar boldan geldi.
Biri Önemli değil.
Amasyalı ha.
Türkiye olsun da nereye olursa
olsun. Bolu'nun aşçıları meşhur.
Nasıl açacağım ben bu Tamam.
Sevgili hemşehrilerim, bu yılda e, düzenlemiş olduğumuz aşure ayında, aşure programımızda size biraz bilgi vermek istiyorum bununla ilgili. Bu seneki, geçen yılki aşure ayında oradan gelen e, akrabalarımız, hemşehrilerimizle beraber aşure yapıp dağıtmıştık. Bu yılda Balkanlardan bazı malzemelerini oradan getirip burada kırarak, pişirerek bunları sizlere ikram ediyoruz. Bu sene böyle bir güzellik oldu. İnşallah seneye de Yugoslavya, Yunanistan, eski e, Mostar'dan, Saraybosna'dan, oradan da bunları bir dahaki sene aktararak, kırarak Balkanlarla Türkiye arasındakini arkadaşlığımızın, kardeşliğimizin peş, peşin, peşin, pekilleşmesi için de dua edeceğiz. Amacımız bunlarla ilgili. Bu yıllık bu kadar. Yine seneye sizleri bekliyoruz. Allah nasip ederse aşure ayında hep beraber Mehteren takımıyla sizlerin karşınızda olmaktan ben gurur duyuyorum. Allah sizden razı olsun. Teşekkür ediyorum. Yönetim kurulu da burada aramızda var. Arkadaşlarımız bizlere destek oluyorlar. Kendilerine teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Allah'a emanet olun. Neyle başlayalım? Hangi marşla başlayalım? Ne istersiniz? İsterseniz önce bir piyano marşından başlayalım. Biz Bulgaristanlıyız. Osman Paşa'nın torunlarıyız. Bizim için orası hala ve hala gurur.
Hasbi. Allah Allah. Hay. Ya Allah.
Düşman Tuna'yı atladı, karakolları yokladı. Osman Paşa'nın torunu beş bin top birden patladı. Osman Paşa'nın torunu beş bin top birden patladı. Kılıncımı vurdum taşa,
Taş yarıldı baştan başa.
Rumelili iş adamı Muammer Varol'un kızı Leyla Varol dünya evine girdi. Varol'u bu mutlu gününde sevenleri yalnız bırakmadı.
Rumelili iş adamlarından Muammer Varol'un kızı Leyla Varol, Ahmet Sertel'le dünya evine girdi. Leyla ve Ahmet çiftini bu mutlu gününde sevenleri yalnız bırakmadı. Sultangazi Belediye Başkanı Cahit Altunay, Kaymakam Yusuf Ziya Çelik, Etiler Polis Okulu Müdürü İbrahim Bıçakçı, Tekirdağ İl Emniyet Müdürü Necdet Çelikbilek ve birçok davetli bu törende buluştu. Düğün törenine Tek Rumeli Televizyonu'nun sevilen programcısı Gültekin'in şarkıları renk kattı. Düğün sahibi Rumeli olunca katılımcılar da oyunları ve türküleriyle sahnede Rumeli rüzgarı estirdi.
Bu güzel haberle bültenimizi kapatıyoruz. Haftaya tekrar buluşmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.